Order Block Plus Voodoo göstergesi TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergemizi çalıştırıyoruz. Sadece lütfen Common bölümünden Allow DLL Imports seçeneğini aktif hale getirmeyi unutmayın. Ardından Onayla seçeneğine tıklayın. Göstergenin grafikte çalışmaya başlamasıyla birlikte yükseliş ve düşüş order bloklarını aramaya ve çizmeye başlar. Yükseliş order blokları bir destek alanı olarak düşünülen yeşil bir kutu çizerek gösterilirken düşüş order bloklarının sınırları ise bir direnç alanı olarak düşünülen kahverengi bir kutu ile gösterilir. Ayrıca bu gösterge order blokların tüketilmesi durumunda ne kadarının tüketildiğini bize gösterir. Örneğin burada bir düşüş order blokumuz var ve şu ana kadar bunun yüzde kaçının tüketildiğini görebiliyoruz. Bu bölümde ise tamamen tüketilmiş bir order block var ve en sonunda burada bir yükseliş order bloku var. Bunun da bir kısmı tüketilmiş ve tüketilen yüzdesi burada gösteriliyor. Ayarlar bölümünde girdi kısmında bizim için seçenekler mevcut. İlk bölüm gösterge ayarları ile ilgili. Göstergenin özel şablonu 3 modda mevcut. Karanlık şablon, aydınlık şablon ve otomatik. Karanlık seçeneği grafikte karanlık, aydınlık seçeneği ise aydınlık bir şablon uygular. Şablon, mumların rengini değiştiren otomatik seçeneği ile gelir. Kâr eden mumlar açık yeşil, zarara uğrayanlar açık kırmızı olur. Standart ayarlarda mum sayısını ayarlayabilirsiniz. Varsayılan 1000 mumdur. Nesne önekleri bölümünde nesnenizi değiştirebilir, hesaplamanın başlangıç noktasını gösteren dikey çizgiyi aktif veya pasif yapabilirsiniz. Seviye 1 ayarlarında zigzag çizgilerinin gösterilip gösterilmeyeceğini ayarlayabilirsiniz. Mum sayısını göstermek ve hesaplamak için bu bölümden ayarlama yapabilirsiniz. Varsayılan 1000 mum. Sonraki bölüm nesne önekleri ile ilgilidir. Nesnenizi değiştirebilir, dikey çizgiyi aktif pasif yapabilirsiniz. Bir sonraki bölüm seviye 1 ayarlarıdır. Zigzag çizgilerini ayarlayabilirsiniz. Ayrıca boz ve çoğul karakter değişimi ayarları. Sonraki bölüm ana zigzag çizgilerinin ayarlarıdır. Varsayılan aktif buradan ayarlayabilirsiniz. Order blokların çizim türünü ve hesaplamasını değiştirebilirsiniz. 3 mod: normal, agresif, defansif.
BOS ve Change of Character seviyelerini ayarlayabilirsiniz. Ana zigzag çizgileri aktiftir. Order blokların çizimi ve hesaplaması normal, agresif ve defansif modlarda yapılabilir. Normal modda standart, agresif modda basit, defansif modda titiz gösterilir. Bu bölümden BOS ve karakter değişimi seviyelerini aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Order blokların çizim ve hesaplama türünü değiştirebilirsiniz. 3 modda mevcut: normal, agresif ve defansif. Normal modda gösterge normal gösterilir. Agresif modda daha basit gösterilir. Defansif modda ise order blokların tanımlanması ve çizilmesi için daha fazla titizlik gösterilir. Sonraki bölüm order blokların gösterilip gösterilmeyeceği ile ilgilidir. Order blokların geçerliliği fiyatın sınırların üstünde veya altında kapanmasıyla belirlenir. Ayrıca kesişim alanlarının gösterilip gösterilmeyeceğini ayarlayabilirsiniz. Eğer bir alan oluşmuşsa ve bu alan içinde yeni bir alan oluşursa, bu seçenek aktif olduğunda yeni alanı dikkate almaz ve eski alanı seçer. Order blokların geçerliliği, fiyatın order block sınırlarının üstünde veya altında kapanmasıyla belirlenir. Ayrıca kesişim alanlarının gösterilip gösterilmeyeceğini ayarlayabilirsiniz. Eğer bir alan oluşmuşsa ve bu alan içinde yeni bir alan oluşursa, bu seçenek aktif olduğunda yeni alanı dikkate almaz ve eski alanı seçer. Burada karanlık şablonu seçiyorum. BOS ve Change of Character'ı aktif hale getiriyorum ve Intersection durumunu pasif hale getiriyorum. Ardından onaylıyorum. Şimdi şablonum karanlık renge dönüştü ve kavşak modu benim için etkin değil, bu da bana iç içe geçmiş sipariş bloklarının yanı sıra piyasadaki BOS hakimiyeti ve karakter değişimini gösteriyor. Tamam arkadaşlar, bu göstergenin eğitiminin sonuna geldik. Yorumlar bölümünde görüşlerinizi ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.